Washington'a gidelim ve Ali Çınar'la konuşalım. Ali Çınar merhabalar.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Şimdi on iki madde var, beşi seçilecek. Bu beş maddeyi kim seçecek? Trump mı seçecek, Pompeo mu seçecek? Hangi beş olabilir? Yani neyle karşı karşıya kalabilir Türkiye?
Şimdi sıcak bir gelişme, Dışişleri Bakanı Pompeo Beyaz Saray'a geldi. Aslında programında yoktu. Büyük ihtimalle de Türkiye şu anda konuşuluyor. Açıkçası Başkan Trump'ın burada Pompeo dinleyeceği ihtimali daha yüksek ama aldığımız bilgi daha hafif olan yaptırım maddelerini seçme durumunun olacağı. Çünkü Başkan Trump zaten yaptırımları uygulamak istemiyordu. Ama şu anda artık düğmeye basılmış gibi görünüyor. Ama hafif olan beş tane kişisel sembolik olanlar görünüyor şu anda uygulanacak gibi.
Evet, Türkiye'den beklenti bu. Hani kesinlikle yumuşak bir şey olacak şeklinde. Peki Biden döneminde Türkiye Biden yönetimiyle uzlaşırsa bu yaptırımlar geri alınabilir mi? O kolay bir süreç mi?
Ya aslında Amerika Birleşik Devletleri, Kongre, Dışişleri, Pentagon çok net şekilde Türkiye'nin S dört yüzleri aktivite etmemesi veya geri vermesi, geri iadesini istiyor aslında. CAATSA'da da çok net e, açıklamalar, ibareler var. O nedenle Trump bu yaptırımları uygulasa Biden yönetimi geri adım atmaz. Yani Türkiye'den hala S dört yüz konusunda geri adım bekleniyor. Aksine bu beş madde üstüne yeni maddeler de eklenebilir. Yani S dört yüz aktivite edildikten sonra da ben büyük ihtimalle yeni yaptırımların da geleceğini tahmin ediyorum açıkçası.
Ha yani şunu da açık, açıklığa kavuşturmuş olalım seninle. İlla beş madde olacak diye bir kural yok, öyle mi? Peki onu başkan mı seçiyor? Başkan kendi, yani Biden başkan oldu. Ben bunu sekize çıkaracağım da diyebiliyor. Ee, ve, <laughs> ve bunu tekrar kongrede onaylatması gerekmiyor mu?
Evet. Gerekmiyor. CAATSA zaten yani e, Rusya, Kuzey Kore ve İran e, hasımlarının e, diğer ülkelerle Türkiye dahil savunma anlaşmaları yapmasını istemeyen, engelleyen bir yasa.
Hmm.
iki bin on yedide çıkmış bir yasa. Bu yasada on iki tane yaptırım var ve en az beş tanesini başkanın seçmesini istiyor kongre e, yasa gereği. O nedenle e, Trump beşte bugün seçebilir, yedide seçebilir. beşte kalsa Biden bunu sekiz dokuza da çıkarabilir. O nedenle bir esneklik var.
Hmm.
Açıkçası yani şu hava olmaması lazım Türkiye'de. beş tane yaptırım oldu. Artık bundan sonra Türkiye istediğini yapar diye bir şey yok. Yani bu yaptırımların devamı da gelebilir açıkçası Biden yönetiminde.
Ve diyorsun ki yani Türkiye bu S dört yüzlerden vazgeçmediği sürece yapacak bir şey yok. Bu yaptırımlar uygulanır. Yani bunun başka bir yolu yok diyorsun. Çünkü Türkiye'de anladığım kadarıyla hani Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamalar da öyle. Hükümete yakın yazdığı yazar, hükümete yakın yazarların yazdıkları, Hulusi Akar'ın söyledikleri, hani şöyle bir hava var. Yani biz bu S dört yüzleri aldık artık, işte bir şekilde Böyle de bir denge politikası kurmamız lazım Rusya ile. Amerika'da bizi anlasın. Yani bir orta yol bulalım. Böyle bir hava var. Sen yani söylediklerinden anladığım bu işin orta yolu yok diyorsun Amerika açısından.
Orta yolu Türkiye'nin geri adım atması. Yani dün de Dışişleri hem de Beyaz Saray'da açık net olarak Türkiye ile Amerika arasındaki savunma ortaklığının tehlikeye girdiği noktası. Yani S dört yüzden daha büyük bir resime bakması gerekiyor Türkiye'nin. Bu anlamda da açıkçası sadece S dört yüz değil, Rusya ile tamamen ayrılması, yani işbirliği yapmamasını istiyorlar.
Hmm.
Bu çok ciddi bir sıkıntı olarak da devam edecek. Yani Biden yönetiminde gelecek ama bu Biden-Trump değil, genel Amerika'nın Washington politikasında CAATSA bir tanesi ama savunma işbirliklerinin tamamen Rusya ile ipleri koparmasını istiyor Amerika Birleşik Devletleri.
Evet. Yani Türkiye burada artık net bir seçim yapmak zorunda kalacak. Yani bu zamana kadar yürütülen hani Rusya'da bir tarafta dursun, işte neyse Amerika'da bir tarafta dursun, NATO'da bir tarafta dursun denge politikasının sonuna gelindi gibi mi anlıyorsun Amerika'dan baktığın zaman?
Yani tabii tamamen ipleri koparmak istemez ne Amerika Birleşik Devletleri ne Türkiye ama yani bir buçuk yıldır S dört yüz yaptırımı geldi gelmedi olacak bir algıyla zaten bir negatif bir ortam oldu.
Hmm.
Hem bu piyasaları da etkiliyor. O nedenle Türkiye'nin de dik durması, yapacaksa yapacak, vazgeçecekse geri adım atması bence gerekiyor. Ama böyle ortada karamsarlıklarla e, ikili ilişkiler daha çok zedeleniyor. Güven sorunu daha çok ortaya çıkıyor. O nedenle e, Biden yönetiminde belki daha yeni bir sayfayla güven sorunu çözülmeye çalışılır NATO içinde. Ama Türkiye net şekilde ya Rusya ile devam edecek ya da Amerika ile NATO içinde daha yakın entegre olmuş bir Türk-Amerikan ilişkisi göreceğiz.
Hmm.
Ama sıkıntılı bir süreç. Açıkçası bu partiler üstü bir Washington'da bir algı olduğunu söyleyebilirim.
Peki Ali Çınar, çok teşekkür ediyorum.